Ne oldu beyler?
Nedir ya?
Ne oldu?
Melis Hanım imparatorluk kurmuş orada.
Emre ne oldu? Ha?
İmparatorluğunu kurmuş, tamam mı?
Melis mi?
Ne?
Kendi imparatorluğunu kurmuş. E, haddini bilmesi gerekiyordu, ben de haddini bildirdim.
Melis'le ne alakası?
Tamam, Melis'le ne alaka?
Tek kelime.
Eser nerede abi?
Abi gittik dedik ki, arkadaşlar dedik, Eser'e niye bu kadar çabuk kıyıyorsunuz?
Bak sen çok sinirlenmişsin ha.
Çok sinirlendirdi beni Melis. Eser dedim bir haftadır acı çekiyor evde, biz şahidiz, adam yemek yemiyor dedim ya.
Evet.
Savunacaksın tabii
Evet.
Yemek yemiyor adam dedim ya.
kardeşim, arkadaşın yani.
Evet.
Bu kadar kolay nasıl harcayabilirsiniz siz bu adamı dedim ya.
Evet. Ee neymiş?
Bana sen bir çıkıştı, bir çıkıştı.
Ne?
Ama dedim ki sen o bak, sen o yaptığın herkese o atarı yaparsın, kusura bakma da bana yapamazsın.
Yapamaz.
Ama nerelere çekmeye çalışıyor?
Ben sana haddini bildiririm arkadaşım.
Nerelere çekmeye çalışıyor?
Nerelere çektiler? Üç kişi üstüme mi yürümeye çalışıyorsunuz?
Nerelere çektiler?
Ne?
Öyle mi, böyle mi, bilmem ne mi, şu mu, bu mu?
Allah'tan oradasın da öyle bir şey yok üç kişi.
Çocuk musun sen ya?
Erdem, Erdem kapıda duruyor, susmuş.
Bu hayırdır ya bu kıza ya? Ben anlamıyorum ya.
Ben Mehtap'la konuşuyorum.
Yeter artık abi, yeter.
Emre ile Me- Melis konuşuyor, diyor ki üç gün, üçünüz diyor üstüme
Ayıp be.
Abi her şeyden Melis çıkıyor ama ya.
gelmeye mi geldiniz diyor. Gelin ben size de yeterim diyor.
Her taşın altından Melis.
Bu saatten sonra Melis mi, arkadaşlık mı, o mu, bu mu bitmiştir.
Bitmiştir.
Bitmiştir. Ben onun oradaki o hainliğini gördüm çünkü.
Abi hemen.
Bana karşı o tavrını gördüm.
Aynen.
Kin kustu resmen.
Resmen biriktirmiş.
Bana da dün kustu, ben sustum.
Sana da dün aynısını yaptı.
Emre hadi abi, kardeşim ne olur şuradan hemen alın, soğuyacak. Hadi abi.
Karnınız da
Benim ayağımı
Ne olur karnınız,
aç.
titretti ya.
biliyorum kardeşim.
Karnınız da aç bir yerden.
Hazal'a
Karnınız aç.
Yok canım istemiyorum.
dönmüş diyor ki sen mi dolduruyorsun bu çocuğu diyor.
Erdem gel abi. Gel. Ne?
Yok ciddi söylüyorum, yemek istemiyorum.
Hazal'a.
Şu an çok gerginim abi.
Ayıp.
Siz geçin, size afiyet olsun vallahi.
Bu kadar mı olur ya?
Senin o kıza yaptıklarını da gördüm ben.
Kızın da hiçbir günah. Hiçbir günahı yok kızın.
Senin o kıza yaptıklarını da gördüm. Hani mutlu olmamı istiyordun? Bak bu adam gelmiş. Kimin için geldin sen kardeşim?
Ayça.
Mutlu ol. Allah yolunu bahtını açık etsin kardeşim.
Allah razı olsun.
Ne yediğin yemeğe sabote ederim. Tamam mı? Ne içtiğin çayı sabote ederim.
Gerçekten mutlu ol kardeşim. Herkes mutlu olsun abi evde ya.
Allah seni mutlu ediyorsa etsin ya, mutlu olurum ya. Niye insanlar mutlu olmasın
Aynen
Bravo kardeşim,
abi?
öyle baba, herkes mutlu
bravo, bravo,
Bana
olsun ya.
bravo.
Bu nedir böyle ya?
ne ya? Bana ne, bana ne? Ama benim canıma düştünüz siz de.
Ben Cansel'in söylediklerine inanamadım. Çok üzgünüm.
Ya benim nasıl zoruma gitti ya?
Eser ne durumda?
Benim nasıl zoruma gitti? Eser şu an ne yapıyor da bilmiyorum ama benim çok zoruma gitti.
İşte.
Eser'e bu kadar kolay kıyılması, tamam mı?
Olay bu işte.
Eser'in hakkında bu kadar kolay konuşulması. Sen, Cansel de diyor benim arkadaşım diyor.
Barış var mı?
Ben de diyor Cansel'in ne yaşadığını biliyorum. Cansel'in ne yaşadığını ben de görüyorum orada.
Olay bu işte diyorum.
Aynen.
Erdem gelsene abi şuraya.
Abi yok, ben fazla gerginim.
Sana ne oldu Erdem?
Orada siz gidin kahvaltınızı.
Erdem senden de eğer sana da orada yanlış bir şey söylediysem çok özür dilerim kardeşim. Sen benim kardeşimsin, canımsın. Sana bir şey dedim mi demedim mi hatırlayamıyorum. Çünkü çok öfkeliydim.
Emre ben de onlara bakmıyorum. Ben sadece seni oradan mümkün olduğu mertebe uzaklaştırmaya çalıştım. Bunun da sebebi biz orada gidiş amacımız Eser bir şey, hani fevri bir harekette bulunmasın. Bütün her şeyimiz buydu. Fevri harekette bulunmasın diye.
Gelip benim üstüme saldırıyor ya.
Orada ben boşuna mı kapıda bekliyorum abi? Oradan Mehtap bana birkaç bir şey geldi. Ne dedim? Mehtap yeri ve zaman değil. Yerine geçer misin lütfen? Kimseyi savunduğum yok. Haklı haksız aramıyoruz. Sadece burada durum kontrol altında kalsın diye.
Evet.
Yani başka bir şey söylemedim.
Vallahi haklıyı haksızı.
Mehtap hiçbir şey söylemedi bak. O geveze Mehtap hiçbir şey söylemedi, yerine geçti.
Erdem, bak kardeşim sen olaylara bana nadiren, bana göre daha e, otokontrollü yaklaşıyorsun. Bunun zaten herkes farkında burada. O yüzden e, senin orada soğukkanlılığını koruman senden beklenilen bir hareket. Ben de soğukkanlı olmaya çalıştım ama gördük. Adnan da yanımdaydı, sen de yanımdaydın. Bütün bir ev hali oradaydı.
Melis'in bana karşı olan tavrını hepimiz gördük. Yani ağzımızı açmadık. Bak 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 bir şey söyleyeceğim şimdi Tankut sana. Kahvaltı masasında oturuyorum, tamam mı? Sen geldin yanıma. Güzelce geldin, tamam mı? Ve bizim suratımız da biraz sertti. Çünkü kızmıştık. Eser'e yapılan yorum benim zoruma gittiği için ben suratımı asık girdim o eve. Tamam mı? Suratımız sert girdik. Kahvaltı masasında oturuyorsun abi, tamam mı? Bir yandan elinde böyle gayet rahatsın, hiçbir şey dünya umurunda değil. Elinde böyle şey, ekmek sürüyor. Ha, ha, Melis.
Kim diyor onu?
Böyle hareketler, ağzını yaya yaya karşımda. He, evet, hı, falan bilmem ne.
Destekçi mi olmaya geldiniz?
Destekçi mi olmaya geldiniz?
Üstüme mi geleceksiniz?
Üstüme...
Ben üstünüze de yeterim.
Emre geldi, suratından sinir fışkırıyor. Ne olduğunu anlamadık. Meğersem Melis'le kavga etmişler. Emre niçin oraya gitti? Melis'le niye kavga ediyor? Bir de bunu düşünmek lazım. Anlayamadım gitti. Yani aralarında ne geçti görmedik. Hiçbir görüntü gelmedi ama yani Melis Emre'yle niye kavga ediyor? Melis'le Emre çok yakın değiller miydi? Melis ne yapmaya çalışıyorsun? Emre'yi de mi karşına alacaksın? Zaten beni karşına aldın.
Ben Eser'i çok severim ama Eser şöyle. Ben Eser'i çok severim ama Eser böyle. Ben Eser'i severim ama Eser kafasına battaniye... Eser niye battaniye çekmiş? Adam kalp krizi geçiriyor burada. Aşk acısı çekiyor.
Kaç gündür, haftadır yani.
Aşk acısı çekiyor. Adama yemek yediremiyoruz burada ya. Bizim de modumuz düşük.
Ve onu diyorlar ki eğlenmek için yapıyor diye bir de öyle yorum yapıyorlar ya.
Ona inanamadım. Ona inanamadım.
İnanamadım ya, inanamadım. Evet.
İnanam. Burada çok konuştuk abi. İnanamadım.
Ha. Kimse
Burada.
Yani bunu söylüyorsun Melis'e.
kusura bakma.
Hayır abi bak. Bir daha altını çizerek söylüyorum.
Ee,
Yine söylüyorum. Yine söylüyorum. İnandıklarımın sonuna kadar arkasındayım. Eser burada çocuk diyor ki, bak çocuğun söylediği lafları nerelere getiriyorlar.
Yerini bileceksin artık.
Çocuk diyor ki artık ben buradan evleneyim, çıkayım gideyim diyor.
Evet.
Onu istiyorum diyor. Artık hayırlısı olsun diyor. O nerelere geliyor?
Eğlenmek istiyormuş. Öyleymiş böyle.
Aa Eser evlenmek istiyormuş buradan. Sen madem bu çocuğu seviyorsun, hadi Eser'im çıkalım, evlenelim aşkım. Artık hayatımıza devam edelim nerede
dediğini duymadık hiç.
Ayrıca bir şey söyleyeceğim mi?
abi?
Bir şey söyleyeyim mi sana?
Bu nerede abi?
Bir kere söylemedim.
Aşk böyle bir şey işte Semih. Aşk böyle bir şey.
Öyle işte abi, ne yapacaksın?
Kaç gündür adam kafasını kaldıramıyor.
Adam bir haftadır perişan ya.
Yazık.
Yazık.
Üzücü bir durum.
Aynen öyle. Evin enerjisi kalmadı, bitti.
Yani.
Ben öyleyim. Murat abi öyle. Eser öyle.
Evet. Hepimiz down olduk.
Hepimiz darmadağın olduk abi.
Olur mu? Ne olursa olsun.
Sen de dedin ki nereye düştüm ben baba ya.
Ateşlerin içine düştüm.
Ne olursa olsun.
Harbiden.
Kıymet bilmek lazım Semih. Hepimiz için geçerli. Kızlar için de geçerli.
Allah Batu işte belli olmuyor kardeşim. Al adam kaç aydan beri beraber yüzük taktığı bir insan yani.
Aynen öyle.
Bilen biliyor, bilmeyen bilmiyor. Ama güzel bir platform.
Niyeti belli.
Anlıyorsun, neyin ne olduğunu anlıyorsun. Görüyorsun yani.
Tamam.
İnsanlar görüyor.
Toparla kendini.
Ya benim anlamadığım şey böyle bir sevgiyi, böyle bir ilgiyi yakalayan insanlar, kız olsun erkek olsun, nasıl ondan vazgeçebiliyor ya da nasıl bu şekilde üzebiliyor? Hani kötü niyet olması lazım. İyi niyetli bir insan bunu yapamaz.
Nasıl üzüyor biliyor musun kardeşim?
Bunu göre göre bunu yapamaz.
O ev içinde o kadar çok baskı var ki kızlar birbirini o kadar çok dolduruyor ki Cansel öyle bir şey söyleyecek insan değil. Kaç aydan beri hayatında bir insan.
Yani yazık oluyor işte. İlişkilere yazık oluyor.
Aynen.
Üzülenlere yazık oluyor. Üzülmeyene zaten sıkıntı yok.
Bir şey olmuyor abi adam. <laughs> Rahat.
Rahat.
Daha çok ara bozucular var biliyorsun. Kimse istemiyor mutlu olsun yani.
Varsın. Gerçekten iyi ki varsın.
Ben Mehtap'ı izlediğimde de mesela beğenirdim, severdim.
Cansın.
Ama buraya geldim, o dünkü Nur'la konuşması artı e, ondan sonra bir sahnede daha Nur'a yaklaşıma
Hmm, ya Mehtap değişik bir kadın yani.
kesinlikle samimi bulmuyorum.
Mehtap. Mehtap yani. Ne diyeyim. Ama yanlış en yakın arkadaşına o şekilde ilişki bit- bitirmesini istediği halde şuraya bak ya.
Evet.
Ne biçim konuşuyorsun sen ya? Ne halde konuşuyorsun ya? Abi bak ben ciddi söylüyorum. Barışsam bile ben mu- mutlu olmayacağım yani bu evde, anladın mı? Hep ara bozucular olacak. Mehtap, Melis.
Onu, onu, onu Nur'la konuşacaksın, özel çekeceksin, Nur'la çözeceksin.
Çok doldurucuya geliyor abi. Ayrıl diyor, ayrıl diyor.
İşte Nur'la çözeceksin. Olabilir, o da o karakterde bir insandır. Nur sessiz, sakin. Onunla konuşacaksın, anlatacaksın. Böyle böyle olmasını istemiyorum bak. Dolduruşa gelme.
Geliyor. Farklı sebepler de var bu abi. Artık ben üst üste geldi. Baksana olaylara. Yani bir haftada çok ufacık bir olayın bu, bu yerlere taşınmasını ben anlam veremedim ya.
Ama sil
Olur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.